Fatih bir şey mi varsın?
Yok, yok bir şey mi?
Oğlum canın sıkkın gibi bir şey mi var söyle.
Doğa'yı gördüm de bugün okulda o Giray denen herifle.
Ee?
E'si işte öpüşüyorlardı. Anlatamam, böyle her tarafıma bıçaklar saplandı sanki. Yani paramparça oldum biliyor musun? Unut, yani gözümü ne zaman kapatsam o anı görüyorum. Allah'ım diyorum, dua ediyorum. Bu gerçek değildir, olmamıştır diyorum ama yok.
Fatih sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım amca? Sen benim yerime koysana kendini.
Senin yerine koyamam kendimi çünkü aynı pozisyonda değiliz. Siz ayrıldınız ve sizi bağlayan tek şey çocuğunuz.
Evet biliyorum ama ben Doğa'yı biriyle göreceğim hiç aklıma gelmemişti.
E Fatih ne bekliyordun? Yani sen boşanacaksın, başka biriyle evleneceksin. Doğa da ömür boyu seni bekleyecek, böyle mi?
Ya amca o bir anne ama ya.
Ee anneyse Fatih bu konuda ağzını açma. Biliyorsun geçmişte yaptığın yanlışları.
Amca ne olur ya bana bir akıl ver, ne yapacağım ben?
Sen karını sevmiyor musun?
Seviyorum.
Ee seviyorsun, o zaman sorun ne?
Ya Doğa benim kızımın annesi. Benim için çok özel. Ve anladım ki ona karşı duygularım bitmemiş. Anlıyor musun? Yani Görkem çok iyi, çok naif, çok temiz bir kız, çok düzgün bir kız. Ona da haksızlık etmek istemiyorum aslında.
Fatih kafan bu kadar karışıkken bence bu evliliğe devam etme.
Demek istiyorsun amca.
Bence Görkem'den boşanmayı düşünmelisin. Daha şimdiden kafan bu kadar karışıksa bir düşünsene ne olur gelecekte. E bir de çocuğunuz olursa doğayla yaşadıkların ortada.